Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla hoş geldiniz.
Biraz hızlı başladın değil mi?
Katil Şerif oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni kombin yaptım, nasıl? Aslında yeni değil. Bir iki üç gündür bende. Hatta belki diğer videolarımda görmüşlüğünüz vardır. Nasıl olmuş?
Bence ben boğazı biraz fazla küçük.
Ben buna 200 Robux harcadım.
Ben kafası çok büyük.
Aldığım karakter böyleydi. Buna kaç Robux harcamıştım? Tam
200.
7 250 50 55 yani. Bir şey oldu mu?
Nesin?
Şerif.
Şerif misin? Vay. Sen misin lan katil Ayşe?
Bu arada katil söylesen söyle.
Gördüm. Peşimde şu an. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Buradan gel, düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Düşeceğim. Gel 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 gel. Bıçağı gördüm.
Bu nasıl buraya sıkıştı?
Gel gel gel.
Bu şey gördün mü? Bu nasıl buraya geldi? Biliyordum orada oyalanmamam gerektiğini. Hadi. Biliyordum orada oyalan. Arkadaşlar ben orada oyalandım diye öldüm. Yoksa ben niye şerifim Mirzat biliyor. Ben onu tek atardım. Yusuf telefonu getir. Oy.
Kime getireyim?
Ben tek atarım. Çok da uğraşmamıza gerek yoktur da.
Tam vurdu geç. Kafadan mı vurdu?
Ben kazanırdım arkadaşlar. Yusuf ben oradaki şey sandım.
Arkadaşlar silahımı bakın değiştirdim.
Sandım o orada oyalanacak.
Silahımı değiştirdim yani. Pardon, önceden ben takmamışım.
Boş ver. Bugün oynadığımızda takmıştın.
Aa doğru. Ama dün taktım. Ya gelin gelin, bu mod daha iyi. 3 katlı.
Online. Yo, bu daha iyi.
Ama bunu seçtim önce. O 3 katlı mod mu?
Sonra ona geçtim. Bu arada arkadaşlar Katil Şerif benim fikrim değil. Aslında benim de fikrim ama Yusuf buldu Katil Şerif oynayacağımızı.
Masum.
Masum.
Videoda tükürüp tükürüp.
Bu arada üstte sen diye bir yazı var, gördün mü onu? Yani masum derken senden bahsediyor.
Bak biraz meydan açık olduğu için ölme şansım çok var. Meydana çıkın.
Oh, öyle bir yer buldum ki.
Ya bana göster, ben de
Mutfaktayım. Bak.
Bim bam.
En alt kat mı?
Ne bileyim ben katlara mı? Lan katilin silahı bu. Katilin silahı. Alabiliyor muyum lan?
Alamıyorum. Tövbe tövbe katil.
Hey, daha gizlisinin de gizlisini buldum da o ya. Bu yer biraz kar.
Bir yer buldum, çok iyi saklanıyorum.
Boş ver.
Boş ver. Ve çık çık, amacın ölmek değil, şerifi silahından bulmak. Neredesin lan mutfak neresi?
Gel gel. Ara.
Bana ya mutfak neresi? Mutfak, mutfak, mutfak.
Alt kattaki mutfak mı? Sanırım burası üçüncü kat mı ikinci mi? Üçüncü kattayım.
Üçüncü kat mı? Tamam, geliyorum. Şu an tırmanıyorum.
Bak katil misin?
Ya ben kusura bakmayın saklanmak istediğim.
Gel bak.
Ha bu mutfak desene üçüncü kat. E ben bu dolapları hiç fark ettirmiyoruz tövbe.
Dur. Senin şeyin, senin boynuzun gözüküyor yoksa.
Oldu.
Aha aha. Bir Mirzat elin gözüküyor biraz. Ha şu an hiçbir şeyimiz gözüküyor. Tam böyle.
Katil geldiğinde bir kuşu iki kuş vuracak.
Bir taşla iki kuş.
Evet.
Disco disco bi disco disco bi.
Ya keşke izleme olsa ya.
<laughs> Ne olsa katil kim olduğunu öğreniriz.
Hayır, katil ve şerifin silahını görmek yasak.
Ama öldüğümüz...
O da bakıyor. <laughs> Sen ne bakıyorsun? Ya ben geçeceğim.
Katil de bizim yerimizi bulacak.
Ben gidiyorum. Abi ne? Bunların yerini sana söyleyeceğim. Burada bir yerde gizli diye ben de sana gizli yerimi göstereyim. Atla oradan. Bak buradayım.
Dur çık.
Üçüncü katta olmamız lazım. Dur yanına geleceğim. Ayam miro miro maya miro. Üf. Dibimde oldu belki.
Her.
Şerif'i izliyordum.
Bak oradaki yeşil şeyde Zafer yazıyordu. Zafer. Yuppi. Sen de okuyorsun da doğru ama ben daha ne bileyim okuma yazmam olduğu için sana neden
Aa, Ramdır Ramdır, gel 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 gel.
Barbie Barbie. Ama buradaki 3 mod da çok iyi.
Ya haklısın ya.
Bak ben şu adayı çok istiyorum. Bak şu ada. Benim olduğum ada çok güzel. Şansı da çok az. Benim en sevdiğim her türlü o.
Zıpla zıplıyoruz.
Hadi.
Masum.
Masum.
Arkadaşlar bana açıklatmazsa. Abim hangisidir belki?
Gel seni gördüm. Ya arkandayım.
Vurma vurma.
Katil değilim.
Kesin. Abi gel gel gel. Gel. Bu yemin ederim.
Bak Şerif görmüş.
Abi abi abi. Yemin ederim bu, yemin ederim bu, yemin ederim.
<laughs> Ya ben neyim?
Ama gel gel gel. Ne yapacağım?
Bir şey yapmayacağım. Gel saklanma yeri arayalım.
Gel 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 dur. Zıplama zıplayacağız.
Dur buradaki dolap açık mı? Değil. Sen beni gör. Katil kimmiş gördük.
Kim?
Ben
Gördüm gördüm gördüm. Gel gel.
<gasps> en alt kat.
Çık çık.
En alt katta bir havuz var. Onun altı çok iyi.
Şerif neredesin?
Ben Şerif'in yanında kalacağım.
Oy Şerif. Oğlum adam yerinde duruyor ki. Ben de vurayım, adam yerinde durdu.
Ben tek atardım.
Kadın zıplamıyor ki. Hiçbir şey yapmıyor ki. Tek tırmandı. Tırmanırken durdu. Vurdu.
Oha.
Gel gel.
Neden oha dedim anlamadım. <gasps> Ben bu modu çok seviyorum.
Üç katı daha iyi.
Buna geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme ama bizim seçileceğimiz kesin.
Lütfen gelin gel.
Bak bizde 3 kişi vardı.
Biz 6 kişiydik.
Siktir lan. Arkadaşlar kusura bakmayın şiddetli konuştum. Biraz sert konuştum yani.
Zorla.
Hadi.
Abi modu çok.
Masumum.
Arkadaşlar saklanıyorum.
Nasıl?
Niye katilsin?
Nasıl katilim? Arkadaşlar masum değil miyim? Yorumlara yazın.
Senin sesin böyle değil.
Oha.
Seni böyle konuşturuyorum ya. Sesin öyle değil.
Allah Allah.
Abla gel gel sen saklanıyorum.
Ya beni öldürme lütfen.
Ben nasıl seni öldüreyim?
Ölmek istemiyorum.
Seni nasıl öldürebilirim onu söyle.
Arkadaşlar kesinlikle şerif yani katil.
Tamam şeriftim.
Şerif misin lan?
<gasps> Katili gördüm. <gasps> Katil. Katil. Bu arada katil çok pro oyuncu. Bu adam nasıl iki üst üste iki tur katil oluyor mal yani şerif. Arkadaş.
Şerif ve katil.
Evet ya, ben kaç kişi öldürdüm?
Ya bu normal mi? Ben biliyordum, ben biliyordum.
<laughs>
Ben biliyordum ama. Senin bu tipini hiç sevmem. Ya bu üçüncü olan var ya, nefret ediyorum.
Ay bunda ne?
Adamları bulmak öyle bir zor ki.
Tap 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 tap.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Hadi cum.
Abone like olmayı unutmayın.
Ben burayı şimdi montajla yapacağım. Abone olma.
Oy. Masum.
Masum.
İnanırım buna.
Tabii ki ne inanacaksın da ben sana inanmadım.
Neden?
Ben hemen gizli gizli pro yerime giriyorum.
Ben gidiyorum. Ablacığım bir çık.
Bunda bulmak çok zor çünkü çok yer var.
Ya Allah katilden devirmiş ki.
O da sen misin? Sigma. Sigma boys.
Tövbe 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 tövbe. Ne diyorum lan ben? Ablacığım kaçın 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 kaçın.
Double XP. Ya off.
Lan şerif yok mu lan burada? Şerifinin daha... O adam burası kaldı. Oğlum şerif nerede şerif şerif? Tövbe adam nereye
Burası çok çok az yer var.
Bulamadım. Sen neredesin beni koruyor.
Kusura bakma da ben katil.
Yemin et. Katil katil veriyor.
Şerif'in silahını aldım. Yemin ederim ki Şerif'in silahı bende.
Tamam hadi gel gel gel. Vur. Kesinlikle vurman lazım. Katilin kim olduğunu
Tek attım.
İki attım lan.
Tamam iki attım da. Ama ve o adam
Hepsi XP veriyor.
Arkadaşlar bu aralar am katil şerif oynamayı hiç sevmiyorduk. Bir tur oynayak dedik. Sen beni çok sevmeye başladın he.
Yo, ben sevmiyorum.
Lan neden bu kadar vahşi gibi oynuyorsun onu anlamadım ben.
Senden düzelim.
Kesin ben senden daha proyum. Şu yerden göstersen de verir mi?
Arkadaşlar.
Abim 17, ben 20, 21 adam oldum.
Ya ama sen çok uzun zamandır oynuyorsun. Ben yeni başladım. Ben yeni başladım.
Ben başlamadım. Çoğu zaman da oynadık seninle beraber.
Tamam da işte sıkıntı bu. Yani mesela sen ben gittiğimde de sen.
Sen şerif değilim, ben katil ya. Arkadaşlar part 2'sinde gelmesi şerifim.
Aa, masum. Part 2'si %100 gelecek. Ben seviyorum bu oyunu.
Silahımı göstermek istiyorum sana.
Şerif misin?
Evet.
Bu arada arkadaşlar silahını göstermek istiyor. Katilse beni öldürürse onu yorumlarda bayağı bir linçleyin.
Neredesin? Allah Allah Allah.
Harbi katili görüyorum.
Nerede? Ya çekilin, çekilin. Çekilin.
Senin suçun öldüm, ne biçim bir şerifsin sen.
Ya çekil. Çekilsene, çekil, çekil.
Ya.
Çekilsene. Çekil.
Ya sen ne biçim bir şerif.
Çekil diyorum, çekil.
Arkadaşlar.
Engelli çekil.
Çok kötü bir şerifimiz varmış. Anladık.
Arkadaşlar çekilme, engelleme.
Arkadaşlar abone ol. Bir maç daha girebiliriz de.
Hocam engelleyin ya. Yemin ederim engel gibisin oynamayı.
Arkadaşlar ben bu kayıt biraz uzun zaman süreceği için ben bazı yerleri keseceğim. Mesela şimdi hangi mod kesileceğini onu keseceğim. Çünkü bir dakikalık bir şey yapmalıyım. Aksiyon yerlerinde açacağım kaydı, söz. Arkadaşlar Yusuf'la birleşip meğerse o Malo katilmiş. Malo.
Ha ha ha.
Arkadaşlar bir kayıt daha istiyorsanız okeyim size. Hatta ben şimdi çıkıp part bölüm ikisini çekeceğim diye. Çünkü çok sevdim oynamayı. Oynayacağım sizin. Tabii ki de güle güle. Allah'a emanet. Part 2'de buluşalım. Allah'a emanet. Güle güle. Öpüyorum. Hatta dur bir dakikamız var. Biraz resime bak. Naruto. Çok kötü saç yaptığımı biliyorum. Şu an Gojo Satoru yapıyorum.
Oha.
Yok bu kötü oldu. Hadi ya, Allah'a emanet. Güle güle.
Yani herkes teker teker gebertiyor.
John.